Meta reklamlarında kontrolü ele alın, doğru hesap yapısıyla satışlarınızı katlayın. Meta reklamlarınızda daha fazla satış, daha fazla müşteri ve daha güçlü bir dönüşüm sağlamaya hazırsanız doğru yerdesiniz. Merhabalar, ben Mutlu Demirkapı. Bugün sizinle Meta reklamlarında kontrolü nasıl ele alacağınızı konuşacağız. Doğru hesap yapısıyla üç basit adımla reklamlarınızı bir sonraki seviyeye nasıl yükseltebileceğinizi öğreneceksiniz. Hadi başlayalım ve Meta reklamlarınızı bir sonraki seviyeye taşıyalım. Videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Bu ve buna benzer videoların daha çok gösterilmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Meta reklamlarında kontrolü ele alın. Reklam yöneticisi hiyerarşisi üç aşamadan oluşuyor. Kampanya, reklam seti ve reklam. Kampanyada reklamınızın genel, genel amacını belirlediğiniz yerdir. Örneğin trafik, bilinirlik ve dönüşümler. Reklam setinde ise hedef kitlenizi, bütçenizi ve reklam alanlarınızı belirlediğiniz yerdir. Reklamda ise reklam görsellerinizi, metninizi ve harekete geçirici mesajınızı oluşturduğunuz yerdir. Bunların detaylarını gelin birlikte inceleyelim. Evet, Business Manager'a giriş yaptıktan sonra işletme portfolyomuza yeni adıyla giriş yaptıktan sonra bakın burada reklam yöneticisi alanı var. Reklam yöneticisi alanına tıklıyorum. Daha sonra oluştur diyorum. Bize reklam alanına yönlendirdi. Bakın kampanya amacımız ilk adıma geldik. Kampanya amacınızı seçin diyor. Buradaki hepsini detaylı bir şekilde bahsetmeyeceğim. Sadece bize lazım olanlardan bahsedeceğim. Özellikle Instagram'da satış yapıyorsanız, takipçi artışı sağlamak istiyorsanız da yeni takipçilerin gelmesini istiyorsanız da trafikten, trafikten Instagram, bakın buraya tıkladık. Burada Instagram profili ziyareti alanı var. Buradaki Instagram profili ziyaretlere takipçi artışı sağlayabilirsiniz. Etkileşimi seçelim. Etkileşimde ise özellikle butik bir sayfanız varsa mesajlar yoluyla satış sağlıyorsanız etkileşimden Instagram D M'yi seçebiliyorsunuz. Instagram'dan mesaj göndermelerini sağlayabiliyorsunuz. E-ticaret siteniz varsa da satışlardan dönüşümleri seçerekten de e-ticaret sitenizden satışlarınızı arttırabilirsiniz. En aktif, en çok kullanılan bu kısımlardır. Sektörünüze göre tabii ki değişkenlik gösterir. Biz örnek Instagram etkileşim üzerinden devam edelim. Manuel etkileşim kampanyası diyorum. Devam dedim. Evet, bakın bak üç aşama, üç aşama var burada. Kampanya ekranımız, reklam seti ve reklam alanımız. Şu an bu alandayız. Kampanyamıza burada bir isim verebilirsiniz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Nasıl bir kampanya düzenliyorsanız. Hemen kampanya amacımız ne demiştik? Kampanyamız etkileşim demiştik. Bunu seçtik. Şu kısımları anlatmayacağım. Daha sonraki videolarda anlatacağım.
Hemen ikinci alanımıza geçiş sağlayalım. İleri dedim. Reklam seti alanına beni yönlendirdi. Burada da aynı şekilde uygun bir şekilde reklam setinize bir ad verebilirsiniz. Ben sadece Instagram'dan mesaj almak istediğim için burayı kaldırıyorum. Sadece bana Instagram'dan D M üzerinden bana mesaj göndersinler. Aşağı doğru indim. Burada günlük bir bütçe belirleyebiliyorum. Örnek veriyorum yüz elli T L dedim. Bütçemi belirledim. Burada isterseniz planlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum yarın ayın altısında saat onda başlasın diyebilirsiniz. Ya da hemen hiçbir şey yapmayarak da hemen de yayına alınmasını bu şekilde sağlayabilirsiniz. Aşağı doğru indim. Orijinal hedef kitleye geçiş sağladım. Asıl hedef kitleyi kullan dedim. Aşağı doğru in-, iniyorum. Burada bakın burada yaşı belirleyebiliyoruz. Hangi konumda yayınlayabileceğimizi belirliyoruz. Cinsiyetleri belirleyebiliyoruz burada. Burada ilgi alanları, demografik bilgiler, ilgi alanları ve davranışlar. Burada örnek veriyorum. Pastacılıkla alakalı olduğu için pasta diyelim. Bize bakalım hangi ilgi alanları önerdi. Pasta tarifleri tıkladık, örnek veriyorum. Burada birçok ilgi alanlarını bize öneriyor. Siz de sektörünüze göre burada ilgi alanlarını seçebilirsiniz. Burada hedef kitleyi kaydet deyip bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Burada hemen reklam alanlarında bakalım. Düzenle dedim. Burada manuel reklam alanlarını seçiyoruz. Çünkü biz sadece biz Instagram'da yayınla-, yayınlanmasını istiyoruz. Burada da otomatikman bakın Instagram seçtiğimiz için bir, bir önceki ekranda otomatikman Instagram'da reklamlarımız yayınlanacak. Instagram akışında, Instagram profil akışında, yine aynı şekilde keşfette, keşfet akışında, hikayelerde ve Reels'te yayınlanacak reklamlarımız. Evet, bunu da seçtikten sonra bir sonraki aşamaya geçiş sağlayalım. Buradaki adımlarımız neydi? Reklam setindeki adımımız hedef kitlemizi belirledik, bütçemizi belirledik ve reklam alanlarımızı seçtik. Burada da aynı şekilde kampanya amacımızı belirledik. Ve son aşama olarak reklam aşamasına geçiş sağlıyoruz. İleri dedim. Evet, bakın burada otomatikman buraya geçti. Bu reklamımıza da bir ad verebilirsiniz. Şu kısmı kaldırıyorum. Buradan bir görsel seçebilirsiniz. Sektörünüz uygun. Hemen ben bir tane örnek bir tane seçeyim. Burada mesaj yazabilirsiniz. Mesajınızı burada yazıyorsunuz. beş tane kadar mesaj yazabilirsiniz. Burada harekete geçirici mesajımızı yazıyoruz. Sipariş ver diyebilirsiniz. Direkt Instagram mesaj gönder diyebilirsiniz. Ya da daha fazla bilgi al diyebilirsiniz burada. E, sektörünüzde hangisine uygunsa bunlardan size en uygun olanını seçebilirsiniz. Bir tane buradan seçelim.
Bitti diyorum. Videomuzu ya da resmimizi buraya yükledikten sonra mesajlarımızı yazdık. Açıklama kısmına mesajlarımızı yazdık. Otomatikman burada gözükecek. Bu alanda biz görmüş olduk. Burada mesaj, karşılama mesajlarını yine kendinize göre düzenleme sağlayabilirsiniz. Şu an video işleniyor diyor. Bazen geç yükleyebiliyor. İnternet hızınıza göre bu değişkenlik gösterebilir. Kampanya amacımızı belirledik. Reklam setimizde hedef kitlemizi hangi alanlarda yayınlanması gerektiğini belirledik. Burada resmimizi, harekete geçirici mesajımızı burada belirtmiş olduk. Bakın burada da reklam görsellerimizi, metnimiz, harekete geçirici mesajlarımızı yayınlamış olduk. Evet, e, son olarak da etkili bir reklam oluşturmak işletmenizin başarısı için kritik bir adımdır. Doğru kampanya hedeflerini seçmek, kitleyi doğru belirlemek ve dikkat çekici kreatiflerle öne çıkmak başarınızı bir üst seviyeye taşır. Hedeflerinize ulaşmanız için anlattığım stratejileri uygulayarak doğru kitleye doğru mesajla ulaşabilirsiniz. Umarım bu anlattığım bilgiler faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana yorumlardan ulaşabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz ya da Instagram'dan D M üzerinden de sorularınızı bana iletebilirsiniz. Buradaki sosyal medya hesaplarından da Mutlu Demirkapı olarak arattırdığınızda karşınıza çıkacaktır. Buradan da beni direkt takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.